Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Boom Beach oynayacağız. İşte adını unuttum. Biliyorsunuzdur siz zaten. Boom Beach. Öyle güzel bir oyun. Bunu oynayacağız. Hadi yapalım bunu da. Önce şöyle bir gidelim biz. Şu sığınağa saldıralım. Ama bu da Supercell'in oyunu arkadaşlar. Biz gidelim. Sığınağa saldır. Saldıramıyoruz. Ha, şunu alalım. Ey, lan. Aa. Bug'a girdi. Arkadaşlar ben bundan çıkayım, bir daha gireyim. O zamana kadar videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, oldu, şu an girdik. O zaman yapalım. Şimdi aldık değil mi? Heh, tamam. Bir daha gelmiyor. Tamam. Artık bug'da değil oyun. Bug'da. Şuraya sığınağa saldırıyoruz. Şöyle koyalım. He. Bak şunlar çok terbiyesizler ya. Terbiyesiz vuruyorlar bizi, öldürüyorlar şöyle gıcık lan. Pat! Hayır. Olamaz. Geri çekil. Geri çekil. Onayla onayla. Kaç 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 kaç. Bir şey unuttuk Allah. Lan bir şey unuttum. Ben bir şey unuttum arkadaşlar. Geri dön. Lan. Bir şey yapmamız lazım bize. Buraya gidelim. Şunu hemen şunu dolduralım. Ha, tamam. Artık buna. Karalı Körfez. Hadi. Bak yine dondu ya. Dondu. Heh, tamam. Şuraya şöyle gidelim. Şunlara vuralım. Bu gitti. Aa, ay yanlış yere vurdu terbiyesiz. Öldür artık. Heh ya şöyle. Onlara vurdukça şeyin de canı gidiyor. O evin.
Kardeş, sen vurana kadar. Boom. Onun canı gitmedi mi? Bak. Aa, gıcık. Ay, çok iyi vuruyor ya şey. Küçükler. Bücürler. Baksana. Adamı geçtiler. Ya şundan vuralım. Ben yanlış yere mi vuruyorum yoksa ben mi yanlış vuruyorum? Yanlış yere mi vuruyorum, ben mi yanlış vuruyorum? Çok mantıklı bence de. Hızlı olun. Kayalı Körfez. 2 saat sonra. Maç bitti be maç. Hah be. Helal be. Sonunda zafer. Aldıklarımız bir tane ödül. 1016 altın. 690 da şey. 3 tane ziyat gitti. Ziyat ya ziyat. Tamam, buradan da aldık. Artık neler almamız lazım? Elmas. İyi. Tamam. Bunu bulduk. Artık şunu bitirelim. Bir dakika. Bir şey unutmuştuk ama şunu hemen takviye yap. Sığınak gel bakayım buraya. Şimdi sığınağı bitireceğiz. Hey. Tamam. Arkadakine vurun. Küçük. Yalnız bizim adamlar biraz akıldan şeyleri var da o yüzden. Yalnız biz gidiyoruz ha. Yo. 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 Yalnız arkadaşlar ben bunu da çok zorlanmışım ya. Oğlum ya. Hayır. Allahu Ekber. Bak. Gitti mi?
Aa, bağlantı kesildi. Yeniden gireceğiz. Bitti. Yalnız oyun çok güzel ya. Şu savaşa bakın. Şuradaki kaptana. Olayı da şey yapalım. Tamam, bırakalım. Bu neymiş? Haberler, videolar. İşte. Haberler, videolar. Şey yapalım ya. Bir şey yapalım artık ya. Odun deposu yüksek. Aa, şuraya bakın. Şu benimkine bakalım. Küresel, yerel, arkadaşlar. Komutan. Yerele bakalım. 10 saat, 10 saat. Aman boş ver ya. Onda da zaten şeyimiz var. Altınlar. Ekstra 30 gün anında eğitim. <laughs> Vardı. Şuraya bakın bak. Seviye şuraya bak. Mesela nerede yapalım? Nerede onlar? Abi biri şu ormanlara girsin. Ha. Bakın. Bak. Şunları takip etmek benim çok hoşuma gidiyor. Bak şimdi şurada çıkacak. Kaya alalım ya. Bak gidiyor. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Nereye gittikleri de belli değil. Ah. Buraya neden gidiyorlar ki? Evet. Boş boş gittiniz. Bence bir şey yapalım ya. Alalım. Aa, hareket ettiler. Allah'ım. Artık yenelim şunları. Çok kötüler. Allahu Ekber. Bence biz direkt şuna vuralım.
Bence mantıklı. Sonuncuyu boşa yaptık, gördünüz mü? Ha. Ziyaretleri koyalım. Zayiat. Zayiat ya. Söyleyeyim. Hadi. Hadi. Bak. Oha. Oha. Ne vuruyorlar ama. Görüyor musunuz? Yapamıyorum ben. Bunu yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, bir de aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.